Vücudumuzda kan dolaşım sisteminin dışında ikinci bir dolaşım sistemi daha var. Lenf dolaşımı. İşte buraya lenf dolaşımı. Diğer bir adıyla ak kan dolaşımı diyoruz. Niye ak kan diyoruz? Şimdi bizim kana kırmızı rengi veren al yuvarların yapısında hemoglobindir. Ama bunlarda al yuvarlar yok. Al yuvarlar olmadığı için nedir? Sıvı kısmı kırmızı değil, renksizdir. Ak kan dolaşımı dediğimiz bu lenf dolaşımı vücudumuzda şu hücrelerin arasında, şu bizim hücrelerimiz, doku hücrelerimiz, kan damarları atar damarlar getirdi, kılcallara ayrıldı, kılcal damarlar madde alışverişini yaptı, şurada besin ve oksijen gitti, artıklar tekrar girdi ve buradan toplar damarlar tekrar gitti. Bu bizim kan dolaşım sistemimiz. Yapısında ne var? Evet, orada Irmak diyor ki, hocam kanı anlatmadınız. Doğru, lenfi anlatacağım. Damar sisteminin dışında kanı anlatacağım. Şimdi burada kan damarları getirdi, madde alışverişini yaptı, toplar damarlar geri götürdü. Ama kılcal damarlarda madde alışverişini açıklarken burada kan basıncı kırk milimetre, kanın osmotik basıncı yirmi beş milimetre. on beş milimetrelik farkla çıkış ama burada yirmi beşe ondu, pardon düzeltiyorum, yirmi beşe on beşti, on milimetrelik farkla geri alındı. Dolayısıyla kandan dokular arasında sızan doku sıvısının tamamı kana geri alınmıyor. Bu dokular arasında kalıyor. Dokular arasında kalması bu sıvının hem dokular arasında ödem oluşumuna hem de kana gerekli olan sıvı alınmadığı için kan basıncının düşük olmasına neden olacak. O yüzden bunu arkadan birilerinin alması lazım. İşte lenf dolaşımının bir görevi de bu. Lenf dolaşımı lenf kılcalları, lenf toplar damarları ve lenf düğümlerinden oluşur. Lenf dolaşımında bir defa ne dedik? Birincisi al yuvarlar yok. Al yuvarlar olmadığı için açık renklidir dedik. İki, atar damar yok. Yani bizim kan dolaşımında kalp atar damarla pompaladı, geldi, alışveriş yaptı, toplar damarla gitti. Ama burada atar damar yok. Sadece toplayacak. Tek yönlü bir. Bu kılcallar ve dokular arasında bir ucu kapalı şöyle lenf kılcallarıyla çıkmaz sokaklarla başlayacak. Biz buna lenf kılcalı diyeceğiz.
Ne yapacak bu? Dokular arasında topladığı doku sıvısını alıp lenf toplar damarlarına, lenf düğümlerine, oradan da kan dolaşımına aktaracak. Yani burada al yuvarlar, atar damar yok demiştik. Bunu göre dokular arasında topladığını, arkadan kalanı hani kandan dokular arasında çıkıp tekrar geri kana alınamayan maddelerin doku sıvısının tekrar kana alınmasını sağlayacak. O zaman lenfin görevleri nedir dersek aklımıza şu gelecek. Bir, bunların görevleri bir, kandan dokular arasına sızan doku sıvısının fazlasını toplayıp kana geri vermek. Ne dedik? Kandan dokular arasına sızan doku sıvısının fazlasını toplayıp kan dolaşımına aktarmak. Arkacı aktarmak bunun birinci görevi. İki, sindirim sistemini hatırlayalım. Karbonhidrat ve proteinleri, monomerleri ve B C vitaminleri kapı toplar damarla karaciğere, kan kılcallarına geçiyordu. Ama yağlar önce şilomikrona dönüşüyor, lenf kılcallarına ve lenf e, toplar damarına gidiyordu. O zaman sadece yağlar değil, yağda eriyen vitaminler. O zaman sindirim ürünlerinden yağlar ve yağda eriyen vitaminleri, tabii vitaminler e, monomerdir. Yağda eriyen vitaminleri kan dolaşımına taşımak. İkinci görevi de bu. Peki üçüncü görevi ne? Bunlar vücudun savunma sisteminin parçaları. Lenf dolaşımı dediğimiz zaman burada lenf düğümleri, ak yuvarlar dediğimiz savunma hücrelerinin üretim merkezi. O zaman vücut savunmasında görev var. Vücut savunmasında görev alma. Hatta bizim şu bademciklerimiz en büyük lenf düğümleridir. Akyuvarlar üretim merkezleri, akyuvarlar vücudun savunma hücreleri, mikropları, bakterileri alıp fagositozla yok eden hücrelerimiz. Demek ki lenfin üç temel görevi vardır. Tekrar ısrarla söylüyoruz, alyuvarlar yoktur, atar damar taşımaz, Bunlar bir ucu kapalı lenf kılcallarıyla başlar. Lenf toplar damar, lenf düğümleri değil, kan dolaşımına dahil olur. Bunların görevleri kandan dokular arasında sızan doku sıvısını alıp kana taşımak, sindirim ürünlerini hangileri ama yağları şilomikron olarak ve yağda eriyen vitaminleri emip kan dolaşımına taşımak ve vücut savunmasında görev almak. Şimdi vücudumuzun şuraya yine kendimi çizeyim, feda edeyim. Şu bir canlının, bir insanın vücudundaki lenf damarlarını garip çizdiğim için kendimi feda ettim. Şimdi şurada kalbimiz nerede? Burada. Alttan gelen alt ana toplar damar, üstten gelen üst ana toplar damar. Şuraya biz dedik ki üst ana toplar damar. Bu üst ana toplar damar sol taraftan gelen ve sağ taraftan gelen iki toplar damarın birleşmesiyle oluşur. Şuradakine sol köprücük altı toplar damarı, köprücük altı toplar damarı diyeceğiz. Buna da sağ köprücük altı toplar damarı. Şimdi burada karaciğerimiz burada, midemiz burada, ince bağırsağımız burada değil. Ve bu vatandaşı bir hedef tahtasına koyalım. Bu hedef tahtasındaki vatandaşın sadece bakın sağ kol, gö sağ göğüs, başın sağ yarısı bir yol. Yani vücudun dörtte biri. Şimdi ben karşıda size bakıyorken alt yarım tamamen ve sol taraf dörtte üçlük kısım bir yol, sağ göğüs, sağ kol, başın sağ yarısı bir yol olmak üzere lenfin iki yolu var. Yani bizde bacaklardan çıkan küçük küçük lenf kılcalları birbiriyle birleşerek yukarıya doğru lenf toplar damarlarını oluşturacak ve sağ sol bacaktan gelenler sol tarafa geçip burada vücudun en büyük lenf damarı olan göğüs kanalı lenf damarını oluşturacak. Ve bu göğüs kanalı lenf damarı <laughs> sol koldan gelen, başın sol yarısından gelenle de birleşip sol köprücük altı toplar damarına bağlanacak. Yani vücudumuzun bu sol tarafından, alt taraf ve sol taraftan gelenlerin hepsi bir yoldan geçecek. Tabii ince bağırsaktan sindirim ürünlerini alan, hatta biz bunlara kilus boruları diyeceğiz buradaki lenf kılcallarına.
Sindirim ürünlerini emecek, nereye? Göğüs kanalına bağlayacak. Göğüs kanalına bağlandığı noktaya ise peke sarnıcı diyeceğiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Dedik ki lenfin birinci yolu. İşte şurası bizim lenfin birinci yolu. Dörtte üçlük kısmı taşıyan yol. Bacaklardan neyle başladı? Lenf kılcalları ile başladı. Lenf toplar damarını oluşturdu. Bunlar yukarıya doğru çıktı. Biz buna şuradan da başlayabiliriz. Lenf kılcalı, kilus boruları, lenf toplar damarı, peke sarnıcı diye gelebiliriz. Ama biz bacaktan başladık. Lenf kılcalı, lenf toplar damarları ve peke sarnıcı. Ne dedik? Lenfte atar damarı yoktu ama lenf toplar damarları var. Toplar damarlarda, <clears throat> toplar damarlarda tek yönlü açılan kapakçıklar vardı. Bu yüzden toplar damarların yapısına benziyordu lenf toplar damarları. Yukarıya doğru çıktık. Buraya da göğüs kanalı lenf damarı dedik. Peki bu damar ne yapacak? Kana bağlanacak. Nerede bağlanacak? Sol köprücük altı toplar damarında. İşte sol köprücük altı toplar damarı. Hatta dedik ki ince bağırsaktan emilen yağların kana karıştığı ilk yer neresidir? Sol köprücük altı toplar damarıdır. Sol köprücük altı toplar damarı sağ köprücük altı toplar damarıyla birleşerek neyi oluşturacak? Üst ana toplar damarı. Bu üst ana toplar damarda kalbin hangi kısmına açılacak? Sağ kulakçığa açılacak. Sağ kulakçık dedik. Bu lenfin birinci yolu. Peki bir de ne var? Dörtte birlik kısım var. Şurası. Sağ göğüs, sağ kol, başın sağ yarısı. Şimdi buradan da lenf kılcalları birleşecek. Lenf toplar damarlarını oluşturacak. Bunlar birleşe birleşe büyük bir lenf damarı yine oluşturacak. Biz buraya sağ lenfatik kanal diyebiliriz. Sağ lenfatik kanal. Peki bu kanal nereye açılacak? Sağ köprücük altı toplar damarı. O zaman şurası da bizim lenfin ikinci yolu olsun. Lenfin ikinci yolunda yine ne yaptık? Göğüs tarafında bu defa lenf kılcallarıyla başladık. Tabi bu arada lenf düğümleri de olur. Özellikle kasıklarda, koltuk altlarında, bademciklerde nedir? Büyük lenf damarlarımız, lenf düğümlerimiz vardı. Lenf kılcalları birleşti. Lenf toplar damarları ve bunlar sağ lenfatik kanalı oluşturdu. Lenfatik kanal. Bu kanal nereye açıldı?
Kana bağlandığı yer sağ köprücük altı toplar damarı. Bu kan olduğu için kırmızıyla çizelim. Sağ köprücük altı toplar damarı. Bu sağ köprücük altı toplar damarı nereyle birleşti? Sol köprücük altı toplar damarıyla birleşip neyi oluşturdu? Üst ana toplar damarı. Bak, üst ana toplar damarın bir özelliği sağ ve lenfin birinci ve ikinci yolunun birleştiği yol, yer. Yani iki lenf yolunun birleştiği nokta neresi? Üst ana toplar damarı. İki lenf yolunun birleştiği nokta. Zaten ne dedik? Lenfin bir görevi kandan dokular arasına sızan doku sıvısının fazlasını alıp kana aktarmak. Peki bir de e, sindirim ürünlerini alıp nereye? Tekrar kana aktarmak. E, lenf düğümleri akyuvarlar üretim merkezleri olduğu için burası da ne yapıyor? Aynı zamanda bağışıklık sistemine katkı sağlıyor. Peki şimdi ödem nedir? Ödem. Nedir ödem? Ödem kandan dokular arasına, evet su birikmesi dedi bir arkadaşımız, doğru. Kandan dokular arasına sızan doku sıvısının dokular arasında toplanıp şişkinlik oluşturması durumuna biz ödem dedik. Bak ne dedik? Kandan dokular arasına sızan fazla doku sıvısının dokular arasında birikip şişkinlik oluşturması durumu. Su toplanması yani. Peki ödem oluşumunun nedenleri neler? Neden ödem oluşur? Oluşumunun nedenleri. Şimdi önce olaya bir netlik kazandıralım. Şunlar bizim doku hücrelerimiz. Bu doku hücrelerinin beslenebilmesi için buraya kan damarları atar damarla kanı getirdi. Kılcallara ayrıldı ve toplar damarla tekrar gitti. Tabi bu sırada kılcalların atar damar ucunda maddeler çıktı. Besin, oksijen, su çıktı. Toplar damar ucunda tekrar <clears throat> geriye girdi. Hatta o arkadan kalanları bir ucu kapalı lenf kılcalları aldı, tekrar kana götürmeye çalıştı. Eğer şu dokular arasında su fazla kalırsa bunun adı ödem. Peki bir, Kan basıncının normalden nokta nokta olması, yüksek ya da düşük olması. Şimdi kan basıncı kanı kılcal damardan dışarıya doğru iten güç değil mi? Peki normalden yüksek olursa daha çok sıvı dışarı çıkmaz mı? E o zaman dokular arasında su toplanmaz mı? Eğer bak düşük olsa çıkış az olur. Ama normalden yüksek olması kandan dokular arasında sızan doku sıvısını arttırır. Dokular arasında birikimi arttırır. O yüzden ne olur? Ödem oluşur. Peki iki, kan kılcallarının geçirgenliğinin artması. Şimdi kan kılcallarından buradan çıkış olduğu gibi giriş de artmış olur. Ama burada kan basıncı ile kanın osmotik basıncı arasındaki fark kırka yirmi beşten on beşti. Burada yirmi beşe on beşte ondu. E dolayısıyla geçiş çıkış ikisinde de çok olur ama burada çıkış kısmında fazla olduğu için kan kılcallarının geçirgenliğinin fazla olması dokulara çıkışı daha çok sağlar. Dokular arasında su toplanır. Bu da ödem oluşumuna neden olur. Peki lenf kılcallarının geçirgenliğinin ne olması? Lenf kılcalları dokular arasındaki sıvıyı toplamıyor mu? Toplayıp alıp götürüyor. Eğer lenf kılcallarının geçirgenliği fazla olursa dokular arasından daha fazla alıp kana götüreceği için ödem azalır. Ama geçirgenliği az olursa dokular arasından alamaz. Dokular arasında sıvı kalır. O zaman ödem oluşur. Geçirgenliğinin o zaman azalması. Neyin? Lenfin geçirgenliğinin azalması. Hatta lenf damarları tıkanırsa dört, lenf damarlarının tıkanması. Şimdi sen şurayı tıkarsan buradan buraya doğru geçiş durur. Çünkü yukarıya doğru taşıma durmuştur. Hatta biz buna fil hastalığı diyeceğiz. Yani bacakların ya da o tıkanmanın olduğu yerden öncesinin şişkin bir hal almasına fil hastalığı diyeceğiz. Lenf damarları tıkanırsa dokular arasındaki sıvıyı toplayamaz, dokular arasında kalır, ödem oluşur. Kanın osmotik basıncının normalden nokta nokta olması, yüksek ya da düşük olması.
Evet, osmotik basınç zaten sabitti. Ama düşün ki şeker hastası bir bireyde e, kanda glikoz miktarı fazla, kanın osmotik basıncı artmış olur. Osmotik basınç dokular arasındaki sıvıyı kendine doğru çekmez mi? Şimdi eğer osmotik basınç dokular arasındaki sıvıyı kendine doğru çekme gücü idi. Eğer kanın osmotik basıncı normalden yüksekse dokular arasındaki sıvıyı kana doğru çekip dokular arasında sıvıyı az bırakır ve ödem oluşmaz. Ama normalden düşük olursa kana madde alışı zorlaşır, dokular arasında daha çok kalır ve ödem oluşur. O zaman normalden az olması diyeceğiz. Peki şu doku sıvısının osmotik basıncının fazla ya da az olması ödem oluşumuna neden olur mu? Doku sıvısının osmotik basıncının normalden, doku sıvısında tuz artarsa mesela, o zaman kan, kandan buraya doğru çekiş artmaz mı? Doku sıvısının osmotik basıncı kandaki maddeleri kendine doğru çeker. Kanın osmotik basıncı dokudaki maddeleri kana doğru çeker. O zaman doku sıvısının osmotik basıncının normalden yüksek olması kandan maddeleri dokuya doğru çekişi sağlar ki dokularda sıvı toplanır. Bu da ödem oluşumuna neden olur. Mesela yedi. Kanın osmotik basıncını sağlayan kan proteinleri değil mi? O zaman kan proteinlerinin artması ödem oluşumuna neden olur mu? E kan proteini artarsa osmotik basınç artar, dokulardan suyu çeker, ödem oluşmaz. O zaman kan proteinlerinin azalması diyebiliriz. Yani bunu istediğimiz şekilde genişletebiliriz. Peki şimdi dedik ki toplar damarların e, özellikleriyle lenf toplar damarların, çünkü lenfteki toplar damarlarda da tek yönlü kapakçıklar var. Şimdi atar damarlarda kanın hareketini sağlayan temel güç kalbin pompalama gücünden kaynaklanan kan basıncı. Atar damarın içinde tek yönlü kapakçık yok, boş bir boru görünümündedir. Kalbin pompalama gücüyle iter. Peki toplar damarlarda kanı hareket ettiren temel güç ne? Toplar damarlarda kanın hareketinde etkili faktörler. Bir. Peki kardeşim kan basıncının hiçbir etkisi yok. Toplar damara doğru gidildikçe kan basıncı düşer ama hiçbir zaman sıfır olmaz. Az miktarda o zaman atar damardan geldi, kılcalda alışveriş yaptı ama toplar damarda da bir miktar iter. O zaman kalbin pompalama gücünden kaynaklanan kaynaklanan kan basıncı bir miktar etkiler. Değil mi? Etkiler dedik. Peki iki, tek yönlü kapakçıklar, atar damarlı olmayan tek yönlü kapakçıklar. Şimdi bu toplar damarların içinde kanın sadece bir yönde hareketini sağlayan ne var? Tek yönlü kapakçıklar var. Hani boş bir boru olsa yukarıdan aşağı doğru itmek zorlaşırdı. Ama kanın yavaş yavaş basamak basamak çıkışını sağladığı için bu da kanın hareketinde etkili, hatta en etkili faktörlerden biri. Toplar damarların yapısındaki düz kaslar. Şimdi damarlar dıştan içe doğru bağ doku, düz kas, epitel dokudan oluşur. E bunun içindeki o düz kasların kasılmasıyla oluşan itme gücü de kanı toplar damarda hareket ettirir. Dört, toplar damarların etrafındaki çizgili kasların kasılması ile oluşan itme gücü. Yani şunun etrafında çizgili kasların olduğunu düşünelim. Bu kaslar kasılıp gevşerken damar içerisindeki kanı da yukarıya doğru iter. Beş. Şimdi şu bizim kalbimizdi. Kulakçıklar kasılıp kanı karıncaya doğru pompaladı. Peki bu kulakçık gevşerken toplar damarlardaki kanı da kendine doğru çekmez mi? O zaman diyeceğiz ki kulakçıkların gevşemesi sırasında oluşan emme kuvveti. Yani kulakçıklar gevşediği zaman aynı tansiyon aletini genişletirken havanın içine doğru girmesi gibi düşünün. Kulakçıklar gevşediği zaman toplar damarlardaki kanı da kendine doğru çekecek. Hatta şu nefes alırken göğsünüz yukarı doğru kalkarken alttaki toplar damarlardaki kanı da yukarıya doğru çeker. O zaman nefes alma sırasında oluşan negatif basınç diyebiliriz. Bunlar toplar damarlarda kanın hareketinde etkili faktörlerimiz. Şimdi bugün itibariyle kan damarlarını, lenf damarlarını noktaladık. Geriye sadece kan kaldı. Bundan sonraki derslerimizde kan ve özellikleri ile ilgili kısmı halledeceğiz.